Bir kişinin pıhtı atma riskini görebilir miyiz? Sinyal verir mi?
Ben şu an ekrandan izliyor da olabilir. 29 yaşında. Halı saha maçı yaparken kriz geçiriyor. Ya bu çocuğun ne suçu var? Tipik bir kalp ağrısı genellikle göğüs ağrısıdır. Kalp çünkü ön taraftadır. Hiçbir hayatında karın ağrısı olmamış. Yani aniden başlayan bir karın ağrısı. Kalp akla gelmesi lazım. O kişi acile geldiğinde mutlaka ilk 10 dakika içerisinde bir EKG çekilmesi lazım. Arayın 112'ye. 112 kimler aramıyor ki ya? Bıçak elini biraz kesiyor, 112 ar.
O efsaneler doğru mu?
Doğru. Neler neler var.
Sizin duyduğunuz en absürtü hangisi 112 ile ilgili?
Ya inanın bakın 112'den gelip kapıda iyileştim deyip geri dönenler var.
Kalp vücutta hep aynı yerde midir?
Kalp komple sağda da olabilir. Yani biz buna dekstrokardi deriz ve hiçbir sorun oluşturmaz. Ama rüyasında iflas ettiğini görüyor ve kırık kalp sendromu geçiriyor. Kalp krizi erkeklerde daha fazla gözüküyor. Kalp krizi kadınlarda daha ölümcüldür. Neden? Çünkü kadınlar kalp krizini kendine yakıştıramaz.
Geçen gün saatlerle ilgili bir haber çıktı. Tık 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 saatin o sesinin kalp ritmini bozduğu iddia edildi. Bu iddiaya nasıl bakarsınız? Kol saatleri kalp ritmini bozar mı?
Ya şöyle, sürekli bir uyarana maruz kalmamak lazım. Asıl sorun buradan kaynaklanıyor. Uyaranları azaltmamız lazım. Tık tık sesinden rahatsız oluyorsanız o ses olmayacak.
Bozar mı kalp ritmini?
Kesinlikle bozar. Kalp ritmini direkt olarak bozma yetisi yoktur. Ama biz etrafımızdaki her zaman etrafımızdaki şeylerle senkron çalışırız. O saatin ritmiyle beraber nefes alışverişimiz değişmeye başlar. Hani nefesimizi daha derin almamız lazım. Ama o saatin her vurusu bizim için yeni bir uyarıdır, yeni bir uyarıdır. Nefesimiz yüzeyelleşmeye başlar. Nefesi yüzeyelleşen bir kişinin nabız dengesi daha bozuk olur. Bunu net bir şekilde biliyoruz. Uyaranlar azaltılmalı. Telefonlar gerekirse sessiz modda kullanılmalı. Uyku aslında bir sorun çözüm mekanizmasıdır. Mesela uykuya inkübasyon denir. Hani uykuya bazı dertlerimizi kuluçkaya yatırmak. Onu oraya yatırırsınız. Akşam yatmadan önce deneyin mesela. Yarınki bir sorunu saat 10-11 gibi düşünmeye başlayın. Ve sonra not alın. Bunun üzerine yatın. Sabah kalktığınızda sorunlarınızın büyük bir şekilde uykuda çözülmüş olduğunu göreceksiniz. Sorun çözme yeteneğiniz gelişecek. Uykuya sorun ekme denir buna. Uyku sorunları çözer. Ama kaliteli bir uyku uyumuş olmanız lazım. Hani bu şu değil. Yatağa dertli girdim değil. Notlarımı aldım. Yarın ben ne yapacağımı biliyorum. Bu notları alma durumu uykudan bir saat önceki durumda hem bizi rahatlatıyor hem de uyandığımızda sorunların büyük bir kısmını mental olarak çözmüş olarak uyanıyoruz. Bunu yapmamız lazım. Yapmıyoruz. Not almıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Dışarı çıkıp bir insülinimizi dengeleyelim. Biraz kan şekerimizi yakalım. Yok. Hemen televizyon karşısına geçiyoruz. 2 saat televizyon ekranına bakıyoruz. Sonra biraz Twitter karıştırıyoruz. Yani beyin sağlığı alt üst. Sonra da pat diye yatağa yatıyoruz. Hadi uykumuz gelsin. Gelmez. Uyursunuz. Ciddi bir yorgunlukla, mental yorgunlukla erken uyuya kalırsınız ama sonra bir daha uyanırsınız.
Çünkü o uyku 15-20 dakikalık uyku size yetmiştir. Mental huzuru sağlamak için. 20 dakika bile yeter. Öğle uykusu 20 dakikada sizi ikinci bir insan yapıyor. Güne yeniden doğmuş gibi oluyorsunuz.
Kaylule mi deniyordu?
Kaylule, siesta, öğle uykusu, şekerleme, napping bir sürü ismi var. Hepsi faydalı. Yarım saat geçmemesi lazım ama. Yarım saat geçince gece uykusunu taklit etmeye başlıyor bu sefer.
Sizin çok sevdiğiniz gıdalar var. Kendi kanalınızda da bahsediyorsunuz. Bunlardan biri keten tohumu. Neden keten tohumunu bu kadar çok seviyorsunuz?
Lif. Bir keten tohumu, birincisi lif, ikincisi omega 3, üçüncüsü de mineral ve vitamin desteği. Keten tohumu aslında bunun bir arkadaşı daha var, nohut. Nohut. Yani bunlar zeytinyağıyla beraber tüketildiğinde inanılmaz bir şekilde faydası artıyor.
Nohut yemeği de dahil mi?
Aynen dahil. Nohut Akdeniz diyetinin gülüdür. Nohut doğadaki bakın tahıldır. Kesinlikle nohut bir tahıldır. Yani nohutu fasulyeyle karıştırmamak lazım. Nohutun karbonhidratı kompleks nişastadır. Asla kan şekerini yükseltmez.
Keten tohumunu nasıl alalım ve doğru keten tohumunu nasıl anlarız?
Şimdi keten tohumu ile ilgili yapılan handikaplar şunlar. Hani doğru keten tohumundan kastımız şu. Bir kere organik olmalı. Hani endüstriyel tarımda pestisitlere maruz kalmışsa, uzun süre beklemişse yapısındaki biyoaktif bileşikleri kaybeder. Taze olmalı. Taze olduktan sonra da yenilmeden önce ezilmeli.
Ne işe yarıyor keten tohumu?
Omega 3 en faydalı bitkisel omega 3 kaynaklarından bir tanesi keten tohumu. Ve hani insanlarda şöyle bir endişe oluyor. Şu an kameraya bakanlar bir tartmaya çalışıyor. Ekrana bakanlar acaba içinde östrojen bizim için problem olur mu diyorlar.
Erkekler özellikle.
Aynen öyle. Keten tohumu soya gibi değildir. Keten tohumu masumdur. Testosteron düşürmez. Testosteron düşürmesi için her gün 150 gramdan fazla keten tohumu tüketmeniz lazım. Faydalıdır.
O zaman menopozdaki hanımlar ki özellikle keten tohumu tüketmeli mi?
Sadece günde 30 gram tüketebilir haftanın 4 günü. Özellikle öneriyorum. Bir de burada yani ister tahıl olsun ister tohum olsun bunları çeşitlendirmek lazım. Her gün keten tohumu yenmez. Yani bir gün keten tohumu olur, başka bir gün mercimek olur, kinoa olur, ondan sonra chia tohumu olur. Ya bu lif kaynaklarını biraz çeşitlendirmek lazım. Yulaf arada bir tüketilebilir ama her gün yulaf tüketilmez.
Bir kişinin pıhtı atma riskini görebilir miyiz? Sinyal verir mi?
Pıhtı atma riskini öngören bazı testler var. Ama bu D-dimer testi değil. Bakın burası önemli. D-dimer testi oluşmuş bir pıhtı seviyesine yükselen bir değerdir. Oluşmuş bir pıhtı ama pıhtıya zemin hazırlayan şeyler vardır. Mesela kişi gelir, aile öyküsü vardır. 50 yaşını geçen yok ailesinde. Herkesin kolesterolü 500'lerde. Ailedeki tüm erkekler kalp krizi geçirmiş, 50'sini görecek. O da geliyor 45 yaşında. Artık bu kişinin bir damar durumu kontrol etmek lazım. Çünkü damarında pıhtılaşmaya meyil verecek bir şeyler olabilir. Kalp krizinin en sık nedeni o daralmaların ilerlemesi değil, pıhtılaşmadır. O plak yırtılır. Yırtılırsa pıhtı çöker. Plak var mı yok mu diye kontrol etmek lazım.
Biz bu hastalarda mesela yani tomografi testiyle yaptığımız sanal anjiyo dediğimiz testi yaparız. Hiçbir şikayet olmasa bile yaparız. Çünkü artık önleyici yaklaşımımız var. En ufak bir şekilde kişinin göğüs ağrısı mı oldu? Artık bu tür testleri yapıyoruz. Çünkü efor testi, EKG'ymiş, ekokardiyografiymiş, eskisi gibi değiliz. Ya gitsin bir daha göğsü ağrıyınca gelir demiyoruz. Göğüs ağrısını bir sinyal olarak kabul ediyoruz ve taramaya başlıyoruz. Aile öyküsünü tarıyoruz. Gerçekten riskli bir genetik durumu varsa, sigara kullanıyorsa, ciddi hareketsizlik, ciddi stres varsa tarama yapıyoruz. Şah damarına ultrasonla bakıyoruz, kalbine tomografiyle bakıyoruz. Olmadan önce yakalıyoruz. Çünkü mesela hastam var. Yani ismini de söyleyebilirim. Ben şu an ekrandan izliyor da olabilir. 29 yaşında. Halı saha maçı yaparken kriz geçiriyor. Ya bu çocuğun ne suçu var? 29 yaşında. Hastam var. Daha 2 gün önce gördüm. 21 yaşında askerde kriz geçiriyor. Askerde kriz geçirdiğinde hadi oradan rol yapıyorsun deniyor. 21 yaşında. Ama ailesinde neredeyse 40'ı 45'i gören yok. Bu çocuğun ne suçu var? Bu tür durumlarda önceden bazı tarama testleri yapılabilir. Pıhtı riskini öngören bazı şeyler var. Damarda plak oluşması, bazı genetik problemler olması
Kalp ağrısı sırta vurur mu?
vurabilir. Kalp ağrısı sadece sırt ağrısı kendini belli edebilir.
Bu hangi evre olduğunun göstergesidir?
Evrenin gecikmiş olması şart değil. Kalbin arka tarafını besleyen lifler, kalbin arka tarafındaki duysal lifler uyarılırsa sırt bölgesinde ağrı şeklinde ortaya çıkabilir. Ön damar tıkanırsa daha çok ön tarafta, alt damar tıkanırsa karın ağrısı şeklinde. Sadece karın ağrısıyla gelebilir. Burada ya işte şuram ağrıyor, acaba kriz mi? Bir kere ağrı ani başlar, hızlı yükselir ve 6 saate kadar da devam eder. Batma çıkma tarzında olmaz. Yani biraz battım, kolumu oynatıyorum, ağrım geçiyor, üzerine yatıyorum ağrıyor. Kalp ağrısı böyle değildir. Ani başlar, hızlı yükselir ve en az 20 dakikadan 6 saate kadar sürebilir. Ama tipik bir kalp ağrısı genellikle göğüs ağrısıdır. Kalp çünkü ön taraftadır. Göğüs ağrısı eşlik eden karın ağrısı. Önce kalp düşünülmesi lazım. Hiçbir hayatında karın ağrısı olmamış. Yani aniden başlayan bir karın ağrısı. Kalp akla gelmesi lazım. O kişi acile geldiğinde mutlaka ilk 10 dakika içerisinde bir EKG çekilmesi lazım. Çünkü önce kalp krizi. Hastalar bazen gelirler işte hocam başım ağrıyor, tansiyonum çıkıyor. Acaba tansiyonum var mı? Nörolojiye mi gitsem, size mi gelsem? Önce tansiyon. Ben bir tansiyonlu olup olmadığına emin olayım. Kalple ilgili bir şey olmadığına emin olduktan sonra gönderirim ben onu zaten. Karın ağrısıyla geldi mi bana? İnanın bana karın ağrısıyla geldi acile, kalp şüphesiyle, başım gözüm üstüne tetkiklerini yaparım. Bir şey çıkmadığını gördükten sonra derim gidebilirsin diye. Aort yırtılması. Aort yırtılması son zamanlarda farkındalık çok artmıştır aort yırtılması konusunda. Arayın 112'yi. 112 kimler aramıyor ki ya? Yani Bıçak elini biraz kesiyor, 112 ar.
O efsaneler doğru mu?
Doğru. Neler neler var.
Sizin duyduğunuz en absürtü hangisi 112 ile ilgili?
Ya inanın bakın 112'den gelip kapıda iyileştim deyip geri dönenler var. Yani şimdi 112'deki arkadaşlar da hani gerçekten bir şey diyemiyorum. Hani canhıraş bir şekilde çalışıyorlar. Canlarını ortaya koyuyorlar. Artık hani ilallah etmiş durumdalar. Hocam gidiyoruz. Hani her şey dört dörtlük, mesela ayak ağrısı. Bir aydır olan ayak ağrısı. O gün arttı diye 112 çağrılabiliyor.
Çok tehlikeli.
Yani bir haftalık,
İhtiyacı olan bir başkası mağdur olabilir.
aynen öyle. Bir haftalık sırt ağrısıyla, şimdi sırt ağrısı ne dedim? Ani başlayan, hızlı yükselen, 6 saate kadar devam eden. Yani hiçbir 112 personeli, hiçbir doktor ani başlayıp hızlı yükselen 3 saattir olan bir ağrı için neden geldiniz demez. Ama 3 aydır süren ağrı için de acile gidilmez. Geçenlerde ekranlarda bir şey paylaşıldı. Yani bir şey programında, gündüz programında 360 günde 130 kez acile gitmiş. Diyorlar çok mu seviyorsun? Gitmediği bölümleri sayıyorlar artık. Hatta daha fazla. Ben gitmedim, beni götürdüler diyor.
Kalp vücutta hep aynı yerde midir? Kalbin milimetrik değişik sağa sola kaydığı durumlar var mıdır? Bu bir aksaklık yaratır mı?
Kalp komple sağda da olabilir. Yani biz buna dekstrokardi deriz. Ve hiçbir sorun oluşturmaz. Ama kalbin sağda olmasıyla beraber devamı gelen bazı hastalıklar var. Bakın kalbin sağda olması buna neden olmuyor. Kişi geldi 20 yaşında akciğer filmini çekti, kalbi sağda. Başka hiçbir sorun olmayabilir. Hiçbir sorun değildir bu bizim için. Sadece kalbin sağda olmasıysa tek problem. Ama bazen Kartagener sendromu, situs inversus totalis dediğimiz tüm organların yer değiştirdiği durumlar vardır. Karaciğer sağda olmak yerine soldadır. Dalak solda olmak yerine sağdadır.
Oo.
Burada kısırlık da eşlik edebiliyor. Vücuttaki her şey simetrisiyle yer değiştirmiş oluyor. Ya burada eşlik eden başka bazı problemler olabiliyor. Orada bazı takipler, tedaviler gerekebilir. Ama hocam benim kalbim sağdaymış. Devam et. Hiçbir sıkıntı yok. Kalbin tek başına sağda olmasıysa problem, hiçbir sorun yok demektir. Sadece ne olur işte her film çektirdiğinde, her muayeneye gittiğinde aa ses buradan gelmiyor, buradan geliyor olur. Zaten hasta da söyler benim kalbim sağda diye. Panik bozuklukla, panik atakla başvurup kırık kalp sendromu geçiren ve sonradan ölen hastam var. Kırık kalp sendromu.
Kırık kalp sendromu. Nasıl o?
Kırık kalp sendromu kalbin bu vagus sinirinden oluyor yine. Yani kalbin ciddi bir şekilde adrenalin deşarjına maruz kalması ve kalp yetersizliği gelişmesi sendromu.
Ya kırık kalp tıbbın kabul ettiği bir terminoloji mi?
Aynen öyle. Takotsubo kardiyomiyopatisi deriz. Takotsubo. Bunun bir adı da var. İngilizce'de broken heart syndrome. Hani direkt kırık kalp sendromu diye geçiyor. Türkçe'de de bu şekilde kullanıyoruz. Ne oluyor? Kalp adeta orta yerinden kırılıyor.
Kalbin iki farklı lif yapısı vardır. Orta yerinden kırıldığında karıncıkların bir kısmı duruyor, tamamen hiç kasılmıyor. Bir kısmı güçlü bir şekilde kasılmaya başlıyor. Ama duran kısım kalbin daha çok pompalama vazifesini gören kısım. Diğer kısımlar çok güçlü bir şekilde kasılmaya başlıyor. Hala tam olarak neden adrenalin kalbe bunu yapıyor bilmiyoruz. Hala bilmiyoruz kırık kalp sendromunun neden olduğunu. Ama sebeplerini biliyoruz. Tamam, adrenalin fazlalığı olduğunu biliyoruz. Ama adrenalin fazlalığı, ben çok üzüldüm, neden bende kırık kalp sendromu olmadı da sizde oldu? Bunu tam açıklayamıyoruz. Ama prototipler var. Genellikle menopoza yeni girmiş kadın hasta. Yani bu kişiler çok ciddi bir strese, mesela yakınını kaybetme, ani üzüntü, ani stres, ani bir kötü haber alma. Ama benim 35 yaşında erkek hastamda rüyada iflas ettiğini görüyor. Rüyada kırık kalp sendromu geçiriyor. Rüyasında iflas ettiğini görüyor ve kırık kalp sendromu geçiriyor.
Gerçek algılıyor beyin onu ve kalbe bu komutu veriyor.
Evet, strese giriyor. Strese giriyor ve yani işte panik atak direkt olarak kalbe bir zarar vermez ama kırık kalp sendromu gelişirse ciddi stres, ciddi üzüntü hallerinde o zaman için biraz hayati olabiliyor.
Kırık kalp sendromu kadınlarda mı daha fazla, erkeklerde mi?
Daha fazla, kadınlara daha fazla.
Neden? Biyolojik bir nedeni var mı bunun?
Kadınların stres hassasiyeti biraz daha fazla. Kadın kalbi farklıdır. Kadınlarla erkekler tamamen birbirinin hani sadece cinsiyet aşamasında birbirine farklılaşmış organizma değillerdir. Gerçekten yapısı olarak da çok farklıdır.
Kalbin yapısı farklı mı? Buraya iki kalp koysam siz hangisinin kadın, hangisinin erkek kalbi olduğunu anlar mısınız?
Yapı kesinlikle anlarım.
Nereden?
Çünkü erkek kalbinin kas da <laughs> taş gibi.
Kalbi atmıyor.
Gerçekten daha sert. Erkek kalbi daha sert.
Gerçekten mi?
Evet, kadın kalbi daha yumuşaktır. Kalınlığı daha incedir. Her insanın kalbi bir kere yumruğu kadardır. Ya bana 50 yaşında birinin kalbi bu kalp dediğinizde kadına yumruk kapısı daha küçük olduğu için kalbi de daha küçük olacaktır. Ama
Ebatının dışında sertliği,
sertliği de var. Bir de testosteronun erkek kalbine yaptığı mesela sertleşme erkek kalplerinde biraz daha fazla gözüküyor. Kadın kalplerinde mitral kapakta bir kapak kapısındaki çökme daha fazla gözüküyor. Hani böyle yapısal olarak daha sık gördüğümüz, daha nadir gördüğümüz şeylerle ayırt edebiliyoruz. Erkek kalp
rengi farklı mı? Yani kan akışı ve yoğunluğundan sebep renk farkı var mı?
damar çapı, yani damarlar birbirine kesinlikle farklı. Erkek kalbin damarları daha büyüktür. Kadın kalbi daha hassastır. Daha incedir damar yapısı ve büzüşmeye daha meyillidir. O yüzden kırık kalp sendromunda suçlanan öğelerden bir tanesi damarların büzüşmesidir. Damarlar büzüşür, adeta damarın akımını kesecek kadar büzüşür. Bu nasıl bir büzüşme? Plak yok, damarda pıhtı yok, hiçbir şey yok ama damar öyle bir büzüşüyor ki akım kesiliyor. Kalbin o kısmı tamamen beslenemiyor ve kırık kalp sendromu ortaya çıkıyor.
Bu özelliği kadının pıhtı atma riskini artıran bir özellik mi?
Pıhtı atma değil de kalp yetmezliği riski taşıyor bu.
Şurası önemli bir nokta. Kalp krizi erkeklerde daha fazla gözüküyor. Kalp krizi kadınlarda daha ölümcüldür. Neden? Çünkü kadınlar kalp krizini kendine yakıştıramaz. Ve kalp krizinin geldiğini hissedemez. Ve şu da çok önemli bir nokta. Şikayetlerinin başka şeylere yorulması. Kadın kalbinde mesela erkeklerdeki kriz genellikle baskı, yanma, sıkışma tarzında tipik bir ağrıdır. Genellikle bu şekildedir. Erkekler de tamam bu bir krizdir diye düşünebilir ve acile gidebilir. Kadınlarda öyle değil. Garip bir çene ağrısıyla, garip bir karın ağrısıyla, uyuşmayla, baş dönmesiyle, sadece nefes alamama hissiyle, sadece kalbin sağ tarafı, yani göğsün sağ tarafında bir ağrıyla. Çünkü müphemdir. Kadın kalbindeki, yani kadınlar kriz geçirdiğinde krizin boyutu daha ölümcül olur. Bir de hani menopozdan önce kadınlara çok kriz gözükmediği için, östrojenin koruyucu etkisi olduğu için orada kadınlar ben kriz geçiriyorum algısını kendilerine yakıştırmazlar. Yakıştırmak demeyelim de kendilerine öyle bir, aynen öyle, ben kriz geçiriyorum diyemezler.
Konduramazlar.
Ama artan mesleki yaşantı, kadınlar artık daha sık çalışıyorlar. Daha stresliler. Erkeklerden daha fazla mobbinge maruz kalıyorlar. Hareketsizlik, artık çok daha fazla kadınlar da sigara tüketiyor. Kalp krizi artık kadınlarda da erken yaşa geldi.